Deniz Hanım da geldi.
Merhaba. Ben Deniz. Çok sevindim ablanla kavuştuğunuza.
Ben de. Ben de.
Ya böyle şey gibi, yabancı gibi. Ben yıllarca çok dinledim seni ablandan. Hoş geldin. Gel bir sarılayım.
Bilmiyor bu kız maziyi demek. Ya da biliyor da asaletinden mi böyle yapıyor?
Ee, işte Hayat diye bir program vardı ya, vallahi biz de bu gece öyleyiz yani.
Biliyor lan. Vay be.
Ali! Hemen söyle bir tane kalecik karası açsınlar. Hanımefendi kırmızıya bayılır.
Tanıştırayım Denizciğim, bu da babam. Sermet Bey bizimle olmasını uygun görmüş bu gece.
Ee, çok sevindim ya. Nasıl oldu bu kavuşma? Anlatsanıza. Şadiye, o gece telefon aradın ya, kapandıktan sonra biz çok korktuk ya.
Bak şimdi göreceksin nasıl büyük ressammışım.
Ya da ne kadar büyük bir palavracıymışsın.
Allah Allah, ben seni eve atmak için yalan söylüyorum, ressamım diyorum. Hadi bakalım. Ha. Sen mi geç, ben mi geliyorum iki dakika ya? Bir şey yapacağım. <laughs> Ya ben de seni öyle partide göremeyince evine geçtin sandım.
Gideceğim Picasso. Gideceğim. Eşyalarımı bir alayım. Defolup gideceğim.
Ya o bir arkadaş öyle resim almaya gelmiş. İstiyorsan yarın konuşalım böyle şimdi gece gece.
İstersen ben gireyim içeri. Böyle karının yanında eşyalarımı toplayayım yani. Çünkü anladım ben, sen güzellikle vermeyeceğim bana eşyalarımı.
Yani tamam ben hallederim şimdi, bekle.
Ya kimdi o konuştuğun? Bak ters bir durum varsa ben hemen gidebilirim. Yanlış anladı herhalde. Kız arkadaşım mıydı?
Yok ya, o burada kalıyordu da kalacak yer bulmuş. Öyle işte eşyalarını falan istedi. Ben onları bir ayarlayayım iki dakika. Tamam. Vallahi bir sorun yok. Uğraşma oğlum şu Sermet'le. Zır deli lan o. Sağ solu belli olmaz. Çocuk çocuk konuşuyorsun ya, anlamazlar mı sanıyorsun hakikaten? Oğlum çok ciddiyim ha.
Arkadaşım, ben Narin'i hırpalatmam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Sen bana karışma. Sakin. Hem senin gibi mevzu çıktığında olay mahallini terk edip kafamı gidip kumlara falan gömmüyorum ben.
Dört sene sonra görürüm ben seni. Deniz'in tırnağının ucunun kırılması bir olay zaten. Ben bu dört yılda olay altı bir insana dönüştüm ha.
Narin benim yüzüme bir baksın. Ben de bir ilgilensin. Dört sene değil, kırk senemi veririm ona.
Ya o ilk zamanlar öyle. Sonradan bir işine gücüne de bakmak istiyorsun yani. Bak ben sergi açacağım. Bir ay kaldı. Nerede Deniz Hanım'ın desteği? Kimse demiyor bu adam bu kaos içinde nasıl çalışacak diye. Diyen var mı? Yok. Varsa yoksa onların problemleri. İyi ya, kadınlar ağlayabiliyor diye hep onlar haklı değil mi? Yok arkadaş, benim de problemlerim var, tamam mı? Sanatsal varlık sorunlarım ne olacak? Üretim sancılarım. Ben bunlar yüzünden kendi sesimi duyamaz oldum. Yeter ya.
Sen bayağı dolmuşsun ya. Gel gel. Vur. Bana bak, böyle sanatsal bilmem ne sorunların falan varken sakın kızla falan tartışmaya girme. Gerçekten ayrılırsınız o zaman yani. Dikkat et. Sen bir şey oldu mu ara beni. Ara kardeşini, ben geleceğim buraya. Biz kendimiz konuşur hallederiz. Ne yapalım? Erkek dayanışması. Biz öyle bir şey yaparız. Tamam.
Haksız mıyım ama yani?
Çok haklısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.